Şimdi elimizde iki tane dökümden yapılmış güzel panolar var. Bunlar bir Alman dostumuzdan bize hediye edildi. Fakat zaman içerisinde bunlar paslanmış. Şimdi biz bunları tekrar yaşama döndürmek istiyoruz. Yani paslarını yok etmek istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Tecrübemiz de yok. Ama buna bir tanesine baktığımız zaman çok güzel bir yelkenli dökümden yapılmış. Kenarlarında da ayrı bir işlemeler var. Diğerinde ise tam görünmese bile motifte bir kadın var. Herhalde bir müzik aleti de var yanında. Çevresinde ise güzel bir işleme yapılmış. Yine dökümden. Güzel bir duvar süsü olarak bunlar duruyor. Şimdi biz bunları öğrendiğimiz kadarıyla limon tuzuyla üzerine dökeceğiz. Daha sonra da kaynamış suyu üzerine döktüğümüz zaman limon tuzu bir şekilde pasını temizliyormuş. Bir deneme yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Daha sonra da tabii fırçalama işini yapacağız. Ve sonra da boyama işi devam edecek. Şimdilik bu kadar. Şimdi bunu yerleştiriyoruz böyle içerisine. Üzerine limon tuzunu dökeceğim. Evet, kaynar suyumuzu aldık. Yavaş yavaş üzerine döküyoruz. Evet, şimdi bakalım tuzlu suyun içinde duran panomuz ne halde? Evet, paslar tamamen gitmiş gibi. Aralarda çok küçük parçalar kalmış paslar. Onları da fırçayla temizleriz. Arkası da bayağı paslıydı. Evet, arkası da bayağı temizlenmiş. Limon tuzunun da ne kadar faydası varmış demek ki pas temizlemeye. Onu da öğrenmiş olduk. Evet, altında dalgalar ve güzel bir yelkenli. Tabi bayrağı da var ama bayraklar, flamalar var. Ne olduğunu bilemiyoruz. Evet, sonuçta limon tuzu görevini yaptığını görmüş olduk. Teşekkürler.